Rahat bir yere otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bedenini gevşet, omuzların düşsün, çenen rahatlasın, ellerin ve bacakların ağırlaşsın. Her nefeste biraz daha sakinleştiğini hisset. Şu an buradasın ve güvendesin. Ayak tabanlarından kökler uzadığını hayal et. Bu kökler dünyanın merkezine doğru inerken seni güvenle taşıyor. Toprağın gücünü hisset. İçinden sessizce tekrarla. Ben bu dünyada var olmayı hak ediyorum. Şimdi gökyüzünden altın bir ışık süzülüyor. Başının tepesinden bedenine giriyor ve her hücrene yayılıyor. Kalbinin etrafı ışıkla doluyor. Her nefeste bu altın ışık büyüyor. İçinden tekrarla. Ben zaten değerliyim. Para bana kolayca ve sevgiyle akıyor. Bu sözlerin titreşimini kalbinde hisset. Şimdi parayı bir insan gibi hayal et. Karşında duruyor. Ona gülümsüyorsun. İçinden söyle. Seni hayatıma sevgiyle davet ediyorum. Ben seni hak ediyorum. Sen bana kolayca gelebilirsin. Paranın sana dostça yaklaştığını ve kollarını açtığını gör. Sana huzur, güven ve keyif getiriyor. Kendini berrak bir ırmağın kenarında hayal et. Irmak altın ışıklarla akıyor. Su, bolluk ve fırsatları sana taşıyor. Sen sadece kıyıda duruyorsun ve izin veriyorsun. Hiç çaba göstermeden bolluk sana geliyor. İçinden tekrarla. Ben akıştayım. Para bana sürekli ve kolayca geliyor. Şimdi kalbinde minnettarlık hissini büyüt. Bugüne kadar sana gelmiş olan tüm paraya teşekkür et. Az ya da çok, küçük ya da büyük, her birine şükret. Sonra gelecekte sana gelecek olan paraya da teşekkür et. Onun zaten yolda olduğunu bil. Son kez içinden söyle. Ben varlığım ile yeterliyim. Para bana kolayca ve bollukla akıyor. Derin bir nefes al ve bırak. Hazır olduğunda bedenine geri dön. Parmaklarını, ellerini ve ayaklarını kıpırdat. Gözlerini yavaşça aç.